Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'den yepyeni çok güzel kareler gelmeye devam ediyor. Herkes merakla Demet Özdemir'in bu yeni e, Aşk Takdirleri adlı projesini merak ediyor. Ve biz Demet Özdemir'den yepyeni yenilikler göreceğiz. Sizler de izlemede kalırsanız yepyeni haberleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi sizlere yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler.